Arkadaşlar bakın size Fransa Bordeaux şehrinde kocaman bir eczaneyi gösteriyorum şimdi. Bakın burası çok büyük. İçinde envai çeşit her şey var. Bakın şöyle yüksek tavanlı bir yere çıkıyorsunuz. İçinde envai çeşit her şey var yani. Bütün kozmetik ürünleri, her şey bulunuyor. Çok büyük. İçinde yok yok. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Bakın. Böyle uzayıp giden, içinde her türlü kozmetiğin olduğu bir mağaza. Mağaza ama eczane aslında burası.
هذيك هي.